Mesela
Arkadaşlar Murat arkadaş kuş indirdi ama nereye indirdi? Çok ilginç bir yere indirdi.
ölen erkek var ya, başta çok güzel.
Kendi kümesinin yanında bir bina var.
Çıkınca hafif hafif
Orada bir merdiven çıkıntısı gibi bir şey var. Kuş oraya inmiş.
Yok.
Şimdi kuşu çekmeye çalışıyor.
Bütün hepsini.
Üçkağıtçı bizim çatıdan kendi çatısına
Abi.
Ama şu özellik var.
kaçak indiriyor. Nasıl başardı ben de bilmiyorum. O ara çay içiyorduk biz.
<clears throat>
Baktım bir heyecan oldu. Hiç söylemiyor, hiç çaktırmıyor.
Ama iyi anladım abi.
Ama buraya gelir yakalarsak vermeyiz o kuşu, sana söyleyeyim.
Zaten sizin vermenizi beklemiyorum abi.
Zaman
Ben alıp gideceğim. <laughs>
Alıyorsun zaten. Sansar. O kalkarsa buraya gelir zaten.
Anahtar evde.
Ya buraya gelecek ya bana gelecek.
Oğlum sen salak mısın? Anahtarım yok, evde kimse yok, içeri giremem ha.
Ne yapacaksın evde? Evde unuttum derken yatağa düştü.
O uçamıyor muydu ki oraya indi? Şu an
Uçtu da oraya attı.
Murat'ın kuşları bu tarafa. Evet kalktı.
Sana şey var ya. Şimdi tam o şeyin oraya
Oğlum Ahmet'i ara.
Ararım.
Kuş göstersene lan, korkma oğlum,
Ahmet'in anahtarı
Ya abi.
verirsin.
Ahmet'in bir anahtarı evde bırak.
Evet
Tamam indir abi.
Yo, anahtarı evde bırakmadı, kapıyı kilitledi.
Murat'ın kuşların oraya indi.
Çıkarken kapı.
Annem çıkar zaman.
Annen ne zaman çıktı?
Ahmet'i ara.
Heyecanla bekliyoruz.
Çakal Murat bizim çatıdan kendi çatısına kuş indirdi arkadaşlar.
Hayır.
Abi ben çıkarken Ahmet abi kapıyı kilitliyordu ya, anahtar da.
Şu an
Ahmet'i arasana.
Tamam, anahtar var anahtar.
kuş, senin yaban onu kovalıyor.
Eminim öyle ya.
Kümese sokacak abi.
Bizim 8. kattan attığımız kuş şu an onu kovalıyor ki kümese girsin diye. Kuşu da eğitmiş yani.
Ben biliyordum böyle bir şey.
Hemen hemen sulanıyorlar ya.
Ne alaka?
Bilmiyorum buradan görünüyor mu?
Ben bardak mı?
Abi o sarıyla siyah olan da şey ha. Benim sağdan soldan kuş toplama aracım.
Buranın aracı çatı çatı dolanıyorlar.
Onlar topluyor getiriyor, o da kümese sokuyor.
Abi anahtar var mı sende?
Niye eğitmişsin?
Eğitimli ya.
Sizin evin.
Ama o kaçıracak gibime geliyor bak.
Nerede?
Kaçırırsa buraya gelir abi.
Neredesin?
Ya buraya gelecek ya oraya. Bizden çıkmaz o ya.
Rüzgar var baya.
Karşıda var.
Abin yok mu balkonda?
O balkonda abi haber verdim direkt.
Anahtar
Size haber vermiyorum da ona veriyorum.
Bunlar bize haber vermeden abisini aramış.
<laughs>
Abi kuş indi diye.
ben çay demledim de anahtarı burada unuttum.
Çakallıkta level level atladı arkadaş.
Kalsın işte.
Çok ürkek kuş.
Ya Turan abi sen benim gördüğüm karavan var ya. Abi sırtmak var mı?
Tamam baba.
Aha attı aşağı.
Sırtmak var.
Tamam baba.
Bak oğlum çıkarmışlar abi.
Başka senin kuşu attı aşağı.
Senin beğendiğin gibi oldu. Oldu.
Evet kuş nasıl bir kuş Murat?
Aslında var ya.
Abi Arap ayna kuyruk, kanatlı saz var.
Dışarıda gitsem bir tane beyaz yavru alıp gelirdim abi.
Nerede?
Ürkek.
Şeyden dernekten.
Allah'ın izniyle elimize alınca
Ya
Bizim olacak.
daha iyi tarif ederiz.
Bizim olacak ne?
Yani bizim olacak inşallah.
dedi öyle bir dönek var
Sahibi çıkmazsa.
Sahibi.
diyor. Gel dedi yavrunun tekini sana vereyim diyor.
Kuş geldi.
Hadi görüşürüz, eyvallah.
Evet, başka bir kaçak.
Ele mi? Hangi renk?
Kırmızı ya.
Yok lan ne diyorum.
Yüzümüze bakmadı diyecektim ama döndü biraz sanki.
Benim kafam ne?
Söyledim abi.
Oğlum adamların sesi var.
Ne kırmızı dedim, görmedim.
Oğlum herkesin kuşunu kuşu kaldırıyor.
Adamlar kim abi?
Oğlum nereden bileceksin kimin kuş olduğunu? Kaçak.
Bunlar biliyor ya.
Adamlar kim abi?
Bunlar seni uçurmak için yapıyor bunlar.
Adam kim abi?
Oğlum adam kim kim? Sana ne kimse kim?
Ya adamların dedim de kimin kuşu dedim yani ya. Allah Allah.
Kanka verme. Kimse.
Vermiyorum zaten. Ya öyle şeyim yok. Keşke yakalasam.
Ah bir benim olsa.
Kesiyoruz abi. <laughs>
Aç da yiyelim. Getirdin attın oraya.
Açık abi.
Ha, açık mı? Ben niye görmedim?
Canınızı istediğini yiyin abi, ben açtım onu.
Ha. Buradan
Yani yenilmez diye açmıyorum hepsini.
kapalı görünüyor da.
Taner bana çay doldurdun mu?
Yok. 4 tane bardak var. Ben içtim adamlar.
Sen kaçağına bak.
Ha.
Seni adam yerine koyup getirmemişler.
Çocuk mesela 2000 kilo
Evet, o kuş orada kalır. Daha fazla beklemeyelim. Yakalayınca çekeriz.
kaç kilo?
Devam ederiz yakalarsa.
Ali abi.
İnşallah abi.
Hadi bakalım.
10 yaşında 40 kilo.
Yakalarsan gösterirsin artık Murat.
Yani yaşından
Kime?
Getirir gösterirsin kuş nasıl diye.
Yok abi.
30 kilo fazlası.
Göstermez misin? Tamam. Ben ziyaretine geleyim.
Yok.
Müsait misin abi?
O da mı yok?
Hadi biz 40 yaşındayız desek 42 yaşında
Peki.
Eymen istiyor.
10 katı var.
Yakala da
Bundan sonra sizle bağlantımı kestim abi.
biz görmeyelim. Tamam oldu. Hareketleniyor kuş ama.
Ben de hareket ediyorum abi.
Yaşım
Sen
Görmüyorum. Bardağı fırlatacakmışım gibi duruyor zaten.
atla.
Bak kuş kaldırdı. Kuş gene ürküyor.
O bakıyor, iner o kuş aşağı.
Acil.
Neyse. İnşallah yakalar.